Sevgiler genç arkadaşım, ben Alper Emrah Gümüş ve şimdi hemen değerlendirmelerimize başlıyorum. Şekildeki platformun K noktasından kaykayla atlama yapmak için durgun halden harekete geçen sporcu L noktasında platformdan ayrılıp M noktasında yere çarpıyormuş. Sistemde tüm sürtünmelerin etkisi ihmal edilirse hareketi boyunca duruşunu bozmayan sporcu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Hemen bire bakalım. Mekanik enerjisi M noktasında en büyük değerini alır diyor bize. Ama şuna dikkat edelim. Bize ne demişti? Tüm sürtünmelerin etkisi ihmal edilirse demişti. Bu bana mekanik enerjinin korunduğunu ifade ediyor. Mekanik enerji korunumuna göre sistemin her bir noktasında aynı mekanik enerjiye sahip olacaktır. Dolayısıyla M noktasında mekanik enerjinin en büyük olma gibi bir durumu söz konusu değil. Öyleyse bu birinci maddeye hadi oradan diyorum ve üstünü çiziyorum. Gelelim 2'ye. K noktasındaki potansiyel enerjisi M noktasındaki kinetik enerjisine eşittir. Şimdi K noktasındaki mekanik enerjisine MK diyorum. M noktasındaki mekanik enerjisine de MM diyorum. Şimdi değerli arkadaşım şunu söylemiştik. Mekanik enerji korunumuna göre K noktasındaki mekanikle M noktasındaki mekanik tabii ki birbirine eşit. Ancak şuna dikkat edin. Mekanik potansiyel enerji ile K noktasındaki potansiyelle K noktasındaki kinetiğin toplamı M noktasındaki mekanik enerjiye eşit. Ama durgun halden harekete geçtiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu noktada kinetik enerjimiz yok. Öyleyse K noktasındaki potansiyel M noktasındaki mekanik enerjiye tabii ki eşit. Bu bizden bir artı aldı. Süper. Hemen geçelim 3'e. Rampadan ayrıldıktan sonra anlık ivmesi 0 diyor. Şimdi sevgili arkadaşım L noktasında rampadan ayrıldıktan sonra artık bir atış hareketi yapıyor. Bu atış hareketi esnasında da yerin merkezine doğru yer çekimi etkisiyle hareket edecektir. Dolayısıyla anlık ivmesinin 0 olması gibi bir durum tabii ki söz konusu değil. Bu maddeye de yalan söylüyorsun deyip üstünü çiziyoruz ve sorumuzun doğru cevabı olarak hemen B'yi işaretliyoruz. Selamlar sevgili kardeşim. Hemen değerlendirmelerimize başlıyorum. Düşey kesiti şekildeki olan sürtünmesiz KLMN yolunu alan cisim şekildeki gibi ilerlemeye devam ediyormuş. Buna göre cisimle ilgili yargılarından hangilerinin doğru olduğu bize soruluyor. Hemen bire bakalım. K noktasında ilk hızı vardır. Şimdi öncelikle değerlendirmeye başlamadan önce şu noktaya dikkatimizi çekelim. Sürtünmesiz KLMN yolu. Bu bana ne anlatır? Sistem içerisinde herhangi bir enerji kaybı söz konusu değil. Yani mekanik enerji bu sistemde ne yapacaktır?
Korunacaktır. Süper. Öyleyse işimiz bence kolay çünkü hemen bakın K ve N aynı yükseklikte. Aynı yükseklikte olduğu için ve bu noktalarda mekanik enerjiler birbirine eşit olması gerektiği için bakın potansiyeller aynı, kinetiğin de aynı olması için buradan da yine V hızıyla geçmiş olması gerekiyor ki burada bir ilk hızı vardır ifadesi tabii ki ne olacak? Doğru olacak. LM aralığında hızı sabittir. Değerli kardeşim, bu LM aralığında sürtünme olmadığı için cisme etki eden bir sürtünme kuvveti söz konusu değil. Ayrıca cismin ağırlığı düşey konumda yer alıyor ve bunun da herhangi bir bu yolda iş yapma yeteneği söz konusu değil. Dolayısıyla LM aralığında hızı sabit olacaktır. Buna da bir artı koyduk. Güzel gidiyoruz. KL yolunda potansiyel enerjide meydana gelen azalma, MN yolunda kinetik enerjide meydana gelen azalmaya eşittir diyor. Peki hemen bunu değerlendirelim. Şimdi sevgili kardeşim şöyle diyelim. Burada başlangıçta bakın K noktasındayken cisim yerden yüksekliği ne olsun? H olsun. Öyleyse mekanik enerji korunumuna göre bakın burada ne var? Potansiyel enerjide azalma var. Potansiyel enerjideki azalma kinetik enerjideki artışa eşit olacak. Ne kadar potansiyel azalıyor? MGH kadar potansiyel azalıyor. Dolayısıyla kinetik enerji MGH kadar ne yapıyor? Artıyor. Peki MN yoluna dikkat edelim. MN yolunda da yine mekanik enerji korunumu gereğince potansiyeldeki değişim, kinetikteki değişim birbirine ne olacak? Eşit olacak. Süper. Öyleyse M'den N'ye gelirken potansiyel enerji MGH kadar artıyor mu? Bu nereden artıyor? Bir şeyden alması gerekiyor bu enerji. İşte kinetikten alıyor. Demek ki kinetik enerjisi de MGH kadar azalıyor. Süper. Öyleyse bu ifademiz de doğru. Ve bu sorumuzun doğru cevabı dolayısıyla Edirne şıkkında. Selamlar ve sevgiler değerli kardeşim. Ben Alper Emrah Gümüş. Şimdi bu sorudaki değerlendirmelerimize birlikte başlayalım. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda şekilde gibi durgun halden serbest bırakılan M kütleli K cismi tabloya kenetleniyor ve yayı en fazla 2x kadar sıkıştırıyor. Buna göre yay x kadar sıkışmış durumdayken sistemde enerji türlerinden hangileri vardır diye sorulmuş. Şimdi sevgili arkadaşım öncelikle şunu ifade edelim. Buradan K'yı serbest bıraktığımız zaman bir kinetik enerjiyle tabloya çarpacak ve buradaki tabloya çarptığındaki bu enerji yayın sıkışmasına neden olacak. Hemen öncelikle yay ne kadar sıkışıyordu en fazla? 2x kadar sıkışıyordu. Bakın onu şöyle göstereyim. 2x kadar sıkışmış olduğu durumda öncelikle hangi enerjilerimiz var? Tabii K cisminin hala yerden yüksekliği olmaya devam ediyor. Yine potansiyel enerjisi K cisminin var. Peki kinetik enerji var mı sistemde? Hayır. Çünkü yay sıkışabileceği en fazla miktarda sıkıştı. O noktada anlık bir durgunluk meydana gelecektir. Dolayısıyla kinetik enerjimiz yok. Yayda depolanan enerji tabii ki var. Yayı 2x kadar sıkıştırdık çünkü.
Peki bize bu sorulmuyor. Bize yay x kadar sıkıştırılmış olduğu durumdaki enerji türlerinden bahsediyor. Peki öyleyse burayı da inceleyelim değerli kardeşim. X kadar sıkıştırılmış olduğu durumda K cisminin tabii ki yerden bir yüksekliği ve potansiyel enerjisi var. Ve yay tamamen sıkışmış durumda olmadığı, sıkışmaya devam ettiği için sistemin bir kinetik enerjisi de tabii ki var. Ve yayda x kadar sıkıştırdığımız yayda depolanan bir enerji de var. Var, var, var. Hepsi var. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı olacaktır. Selamlar değerli arkadaşım. Şimdi bu soruda yatay sürtünmesi düzlemde bulunan K noktasal cismine aynı düzlemdeki F1, F2, F3 kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor deniliyor. Aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa bu cismin serbest bırakıldıktan delta t süre sonra kazanacağı kinetik enerji en büyük olur diye soruluyor. Peki öncelikle şunu ifade edelim. Bakın delta t süre sonra kazanacağı kinetik enerjinin en büyük olması için cismin üzerine etki eden net kuvvetin de en büyük olması gerekiyor. Öyleyse bizim burada hangi durumda net kuvvetin en büyük olacağına bakmamız lazım. Aslında soru çok şeker bir soru, kolay bir soru. Hemen bakalım. Yalnız F1 kuvvetini kaldırmak denilmiş. Bakın F1 kuvveti burada 1 birim, F2 kuvveti 4 birim, F3 kuvveti ise 2 birim. Peki ben F1 kuvvetini kaldırdığım zaman kalan iki kuvvetle 2 birim büyüklüğünde bir kuvvet elde edeceğim. B'ye bakalım. Yalnız F2 kuvvetini kaldırdığınız zaman kalan 2'ye 1'den 1 birim büyüklüğünde bir kuvvet elde edeceksiniz. F3 kuvvetini kaldırırsanız da 4'e 1 aynı yönlü 5 birim bir kuvvet elde edeceksiniz. F2 ve F3'ü birlikte kaldırma, 2 ve 3'ü birlikte kaldırdığınız zaman F1 kalıyor, o da 1 birim. 1 ve 2'yi kaldırırsanız da 2 birimlik bir kuvvet elimizde kalıyor. Dolayısıyla en büyüğü aradığımıza göre sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktır. Merhabalar değerli arkadaşım. Bu sorumuzda şekildeki sürtünmesi düzenekte eşit kütleli X ve Y cisimleri birbirine iple bağlıdır denilmiş. Sistem hareketsiz tutulurken serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerin yapacağı hareket süresince herhangi bir anda yargılarından hangileri doğru olur deniliyor. Peki X ve Y cisimleri için öncelikle birbirine iple bağlı oldukları için belli bir zaman aralığında her ikisinin de aldıkları yol eşit olacaktır. Öyleyse ben burada X ve Y cisimleri için herhangi bir anda süratlerin birbirine eşit olacağını söyleyebilirim. Öyleyse değerli kardeşim burada hemen kinetik enerji değerlendirmesine baktığımız zaman 1 bölü 2 mv kare. Bu her iki cisim için kütlelerin eşit olduğunu ifade etmişti soru. Biz de hızların eşit olması gerektiğini ifade etmiştik ve dolayısıyla burada bu cisimler için kinetik enerjilerin birbirine eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Bakalım X'in yere göre potansiyel enerjisi Y'ninkine eşittir demiş. Şimdi dikkat ederseniz Y yatay doğrultuda hareket ediyor ve X de aşağı doğru hareket ediyor ve herhangi bir anda Y'nin yerden yüksekliği X'inkinden büyük olduğuna göre Y'nin potansiyel enerjisi X'inkinden büyük olacak ve dolayısıyla bu ifade bizden bir eksi aldı. 3'e baktığımızda X ve Y'nin kazandıkları kinetik enerjilerin toplamı X'in kaybettiği potansiyel enerjiye eşittir deniyor. Şimdi kardeşim burada dikkat et, sürtünmesiz bir düzenekten bahsediyoruz. Dolayısıyla mekanik enerji ne yapacak? Korunacak. İlk durumdaki mekanik son durumdaki mekaniğe eşit. Ancak çok parçalı bir sistem. Bu çok parçalı sistem üzerinde mekanik enerji korunumunu şöyle ifade edebilirim. Sistemde kaybedilen potansiyel, sistemde kayıp potansiyel enerji eşittir. Sistemde, yani iki cismi birlikte alacağız. Kazanılan kinetik enerjiye ne olacaktır? Eşit olacaktır. Peki sistemde potansiyel kaybeden kim? X. Y'de böyle bir değişim yok ki yatayda hareket ettiği için. Öyleyse X'in potansiyel enerjisindeki azalma miktarı eşittir diğer cisimlerin kinetiklerindeki artış miktarı delta E kinetik X artı delta E kinetik Y olacaktır. Ve dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkında olacak. Merhaba, selamlar herkese. Yarıçapları ve kütleleri birbirine eşit türdeş KLM silindirlerinin yükseklikleri sırasıyla 3H, 2H ve H'mış. Silindirler şekildeki konumlarındayken sistemlerin yere göre potansiyel enerjileri E1, E2, E3'ün bizden sıralanması isteniyor. Şimdi sevgili kardeşim bu klasik bir işlem sorusu. Bakın öncelikle türdeş yapılar oldukları için tam ortalarından itibaren bunların ağırlık merkezlerini işaretliyorum. Ağırlık merkezlerine göre yüksekliklerini belirleyeceğiz potansiyel enerji hesabında ve her birinin kütlesi soruda bana eşit verildi. Öyleyse birinci sistemin enerjisini en alttan yukarı doğru yazarak toplayacağım. Bakın nedir? M çarpı G çarpı yerden yükseklik 1,5 H artı ortadaki cisim için yazıyorum. MG çarpı yerden yükseklik 3, 1 daha 4H artı MG çarpı yerden yükseklik 5,5 H. Öyleyse burası ne yapacaktır? 5,5, 1,5 daha 6, 7, 4 daha 11 MGH yapacaktır. Gelelim ikinci sisteme. İkinci sistemde yine ağırlık merkezlerini tam ortalardan itibaren işaretledik. Hemen işlemlerimizi en alttan itibaren ya başlıyoruz. MG çarpı 0,5H artı MG çarpı bakın 1 vardı, 1,5 daha geldi. 2,5H artı bir de ne vardı? 4 Bir daha 5H, mg çarpı 5H. Şimdi 2,5, 3 toplamda 8 mGh'lik bir enerji yapacak. E3'e de bakalım, hemen yine ağırlık merkezlerini tam ortalarından itibaren işaretliyorum. Her birinin kütlesi M'di ve alttan yukarı doğru enerjileri yazarak toplayacağım. Mg çarpı H artı bakın 2, 1,5 ne yapar? 3,5. Mg çarpı 3,5 H artı Mg çarpı 5,5 H. Burası da ne yapar? 5,5, 8,5, 9, 10 yapar. 10 MGH yapar. Dolayısıyla buradaki sıralamamız 1 büyük, 3 büyük, 2 şeklinde olacaktır. Dolayısıyla 1, 3, 2 sıralamasını nerede gördük? Bursa şıkkında gördük. Selamlar değerli arkadaşım. Bu sorumuzda günde 9 saat çalıştırılan bir klima 30 günde 135 TL elektrik enerjisi tüketmektedir deniliyor. Elektrik enerjisinin 1 kWh saati 0,25 TL olduğuna göre bu klimanın gücü kaç kilowattır diye sorulmuş. Öncelikle şunu ifade edelim. Bakın günde 9 saat çalıştırılıyor ve 30 gün boyunca çalıştırılmış. Öyleyse bu klimanın toplam çalışma saati ne kadar ona bakalım. Süre olarak yazacağız. Bakın 9 çarpı 30'dan 270 saat ne yapacak? Bu klima bir ay boyunca çalışmış olacak. Güzel. Ve tüketimi ne kadar? 135 TL. Peki elektrik enerjisinin 1 kWh saati ne kadarmış? 0,25 TL'ymiş. 1 kWh saat enerjinin karşılığı 0,25 TL. Peki biz ne kadar ödedik faturada bu klima için? 135 TL ödedik. Dolayısıyla bu 135 TL ne kadar bir enerji tüketimiyle ödenmiştir ona bakalım. Enerji buradan E çarpı 0,25 eşittir 135 olduğuna göre E buradan 540 kilowatt saat yapacaktır. Peki bizden ne isteniyordu? Gücü isteniyordu. Güç de birim zamanda tüketilen enerji olduğuna göre enerjinin zamanı oranı 540 bölü 270'ten sevgili arkadaşım ne yapacaktır? 2 kilowatt yapacaktır. Ve onu da biz nerede görüyoruz? Bursa şıkkında. Merhabalar değerli kardeşim. Bu sorumuzda kızak düşey kesiti şekildeki olan yolun K noktasından serbest bırakılıyor ve şekildeki yörüngeyi izleyerek M noktasına ulaşıyor deniyor. Buna göre sürtünme kuvvetinin yaptığı iş kızağın K noktasındayken sahip olduğu enerjinin en fazla yüzde kaçı olabilir deniyor. Peki hemen bakalım. Buradan kendini K noktasından ne yapıyordu? Serbest bırakıyordu. Yani başlangıçta herhangi bir kinetik enerjisi yoktu. Ve bize ne soruluyor? Bakın dikkat edin. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş K noktasındayken sahip olduğu enerjinin en fazla yüzde kaçıdır diyor. Şimdi en fazla yüzde kaçıdır demek ne demek? Demek ki sürtünme kuvvetini alabileceğimiz en büyük değerde alacağız. Sürtünme kuvvetini alabileceğimiz en büyük değerde aldığımız için M noktasından geçerken veya M noktasına ulaştığında hızı ne olacak? M noktasında 0 olacak. Çünkü eğer buradan belli bir hızla geçiyor olsaydı demek ki sürtünme en fazla değerini alamamış olacaktı. Dolayısıyla hemen bu mantık çerçevesinde baktığımız zaman olaya bakın ne kadar bir potansiyeli var K noktasında. E potansiyel K eşittir 4 mGh. Peki M noktasındaki toplam enerjisi ne kadar? Ona da bakalım. MGH. Demek ki ben buradan ne anlıyorum? Bu aralıkta sürtünme kuvvetinin harcadığı enerji nedir? 3 MGH'tır. Ve bizden ne istiyordu? K noktasındaki sahip olduğu enerjinin en fazla yüzde kaçıdır diyordu. En fazla yüzde kaçıdır dediğine göre 3 MGH bölü K noktasındaki enerjimiz tabii ki 4 MGH. Buradan 3 bölü 4 oranına erişiyorum. 3 bölü 4 de tabii 75 bölü 100 olduğuna göre %75 diyeceğiz. Selamlar ve sevgiler herkese. Bu sorumuzda şekildeki yatay sürtünmesi yolda M kütleli K cismi yola paralel sabit F kuvvetiyle delta T süre boyunca çekiliyor denilmiş. Buna göre yargılarından hangilerinin doğru olduğu bize soruluyor. Hemen değerlendirmelerimizde bire bakalım. Delta T artırılırsa kuvvetin yaptığı iş artar denilmiş. Peki delta T süre boyunca öncelikle şunu değerlendirelim. Bizim bir sabit ivmemiz var. Bu sabit ivme ile hızlanan K cismi belli bir yer değiştirme gerçekleştiriyor. O da delta X olarak gösterelim. Öyleyse bizim burada yapmış olduğumuz iş kuvvet ile yer değiştirmenin çarpımı kadar. Peki değerli kardeşim, burada kuvvetin büyüklüğüne tabii ki dokunmuyoruz. Sabit kalıyor. Ancak burada bakın süre artırılıyor. Süre artırıldığı zaman bu yer değiştirme büyüklüğü de tabii ki ne yapacak? Artacaktır. Dolayısıyla yapılan işin de artacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla buraya bir tane artı verdik. 2'ye bakalım. Cismin mekanik enerjisi korunur. Biraz önce de ifade ettik. Bir iş yapıyoruz. İşte o yapmış olduğumuz iş kadar sistemin mekanik enerjisinde bir değişim meydana gelir. Korunma söz konusu değil. Hemen 3'e bakalım. M kütlesi ve F iki katına çıkarılırsa yapılan iş değişmez demişiz. Şimdi F kuvveti ve M kütlesi iki katına çıkarıldığı zaman neler olacak? F eşittir M çarpı A biliyorsun.
Ve dolayısıyla burada ivme ifademiz F bölü M eşit olacak. Öyleyse hem kuvvet hem de kütle iki katına çıkarıldığı için buradan ivme değişmez diyebiliriz. Şimdi ivmenin değişmemesinin getirisi ne? Bakın delta t süre içerisinde ne kadar yol alıyordu? Delta x kadar yol alıyordu. İvme değişmeyeceği için yine delta t sürede delta x kadar yol alır. Öyleyse yapılan iş kuvvet ile yer değiştirmenin çarpımı değil mi? İvme değişmeyeceği için şuradaki yer değiştirme, delta t süre içerisindeki yer değiştirme yine ne yapmaz? Değişmez. Ancak soruda bize ifade etmişti. Kuvvet iki katına çıkıyor demişti. Kuvvet arttığı zaman, iki katına çıktığı zaman yapılan iş de tabii ki iki katına çıkacaktır. Öyleyse değişmez ifadesi için burada hemen üstünü çiziyoruz ve yalan söylüyorsun diyoruz. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı olacak.